I've been running through the jungle, I've been crying.
Özer, takımın kaptanı olarak e, maç hakkında düşüncelerini alayım. Kritik İzmir deplasmanında, Aliağa deplasmanında dört iki yendiniz. İki golünüz de iptal edildi. Mücadele gücü de yüksek bir maç oldu. Ne söylemek istersin?
Ya e, maça iyi başladık, golle başladık. E, bir sürü pozisyonlar kaçırdık. Aslında e, çok rahat alabilirdik ama golümüz iptal oldu. E, çok da iyi bir maç yönetil yönetilmedi yani hakemler tarafından. E, her İzmir deplasmanı böyle oluyor nedense. E, ama güzel maçtı. Sonra ilk yarı e, bir tane daha attık. Bir tane yedik, iki bir oldu. iki mi üç mü öyle bir şeydi. Ondan sonra e, ikinci yarı adamlar baskılı oynadı ama e, baskıyı atlattık ve bir tane daha gol attık. E, dört iki bitti sonuç.
Maçı hak eden taraf sizdiniz diye diyorsun.
Tabii ki bizdik.
Hedefiniz ne Özer?
Hedefimiz tabii ki Türkiye Şampiyonası. İlk üç grupta. E, ilk üçe de gireceğimizi düşünüyorum çok rahat. E, sadece lazım olan e, yine aynı mücadele, aynı disiplinle ilk üçe gireceğimizi düşünüyorum ben.
Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkür.
Başarılar diliyorum.
I've been running through the jungle, I've been crying.